Seyidxan Sevinç bin dokuz yüz doksan üç yılında Siirt'in Pervari ilçesinde doğdu. Köy boşaltmaları sebebiyle iki yaşında Pervari'den Siirt'e taşındılar. on üç yaşında ortaokulda okurken aynı zamanda medrese eğitimi aldı. Medrese eğitimi sırasında Melaye Ciziri, Ahmedi Hani, Melaye Bateyi Ali Hariri gibi Kürt şairlerin kasideleri, şiirleri ile tanıştı. Müziğe de yine medresede erbane çalıp kaside okuyan dervişleri görerek ilgi duymaya başladı. Lise öğrenimi sırasında gitar çalmaya başladı. Seyidxan Sevinç doğuştan Tourette sendromludur ve bu yüzden toplumsal ve akademik anlamda birçok zorlukla karşılaştı. Sahip olduğu sendromdan dolayı kendisini müzikle ifade edebileceğini düşünüp üniversiteyi dördüncü sınıfta bıraktı. Tamamen müzik alanında çalışmaya başladı. iki bin yirmi yılında Bir isimli ilk albümü yayınlandı. Reggae, etno blues, rock, country tarzlarında müziğini icra etmektedir. Medrese yıllarında ilgi duymaya başladığı Kürt klasik şairlerinin şiirlerini etno blues, slow rock tarzında besteledi.